Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün üçüncü sınıflar için kesir problemleri çözüyoruz. Burada yirmi sayısının dörtte üçü kaçtır diyor. İlk önce dört eşit parçaya böleceğim. Bu dördünün yirmi olması için bunların her biri beş. Bu üçünü sorduğu için bu üçünü boyuyorum. Ve e, bu dörtte üçünü bulmak için üç ile beşi çarpıyorum. Cevap on beş. Şimdi ikinci soruya geçiyoruz. on beş sayısının iki bölü üçü kaçtır diyor. İlk önce üç eşit parçaya ayıracağım. Sonra bu üç parçanın on beş olması için bu üç parçanın üçü de beş olacak. Sonrasında iki, iki tanesini boyuyorum. Çünkü on beş sayısının iki bölü üçü kaçtır diyor. Sonrasında iki ile beşi çarpıyorum. Cevap on. Şimdi üçüncü soruya geçiyoruz. iki bölü beşi altı olan sayı kaçtır diyor. İlk önce beş eşit parçaya böleceğim. iki bölü beşi dediği için iki parçayı boyuyorum. Ve soru altı olan sayı kaçtır diyor. O yüzden bu iki parça altı olacak. O yüzden de bu iki parçanın bir tanesi üç olacak. Diğer parçası üç. Sonrasında o beş eşit parçaya da üç yazıyorum. Sonrasında beş ile üçü çarpıyorum. Eşittir on beş. Şimdi dördüncü soruya geçiyoruz. dörtte üçü dokuz olan sayı kaçtır diyor. İlk önce dört eşit parçaya ayırıyoruz. dörtte üçü dediği için üçünü boyuyorum. Bu üçünün dokuz olması için her biri üç oluyor.
Ve sonrasında soru dörtte üç dokuz olan sayı kaçtır dediği için dördüncüsüne de üç ekliyoruz. Sonra dört ile üçü çarpıyoruz. Cevap on iki. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.